Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saksılar gayet iyiler, rahatlar, mutlular. Bunlar bebekti biliyorsunuz, mini minnacıklardı. İyi ki böyle bu köşeye attırdım da hiç e, dokunmadan, ellemeden, e, toprağını deşelemeden burada büyüdüler çok şükür. Çok da iyi oldu. Şu tombalakları gördükçe çok mutlu oluyorum. Acayip bir e, tombalaklığı var. Şu cluster olmuş. Maşallah. Acaba ne bu ya? Harika olmuşlar. Yani opalina böyle başlamaz da genelde benim, ama konum açısından böyle oldum bilemiyorum. Daha sonra belli oluyor onlar. E, bugün bir kargo hazırlığımız olacak arkadaşlar. Onu da yine birlikte yapalım. Şöyle şuraya bitkimi koyayım. <clears throat> Ee, bir tane Orion istedi arkadaş. Ee, İlknur Hanım'a gidiyor kargomuz. İstanbul'a gidecek arkadaşlar. İlknur Hanım'ın kargosuna bir tane Orion koyuyorum. Şöyle. İlknur Hanım e, daha önce de almıştı benden. E, sevdiğim bir müşterim. Sağ olsun. E, memnun olan dönüp tekrar e, alışveriş yapıyor, yani alıyor. E, Opalina Opalina istedi. E, Opalina buradan vermeyeyim. <clears throat> Bir tane var çünkü o da şey e, ha şurada varmış bir tane saklı. Şunların ikisini görüyorum ben cluster olarak. <clears throat> Şunu ama bu da küçük. Bunu vermeyeceğim. Bakın çok küçük. Ben böyle opalinaları çok küçük vermiyorum. Ee, evet arkadaşlar. Ee, durdurdum videoyu, elimden kağıt uçtu gitti bahçeye. Bu arada bahçeye inmişken de e, İlknur Hanımcığım benden şey istedi. Bir tane bronza istedi. Bir tane de baldi istedi. Şöyle baldinin güzelliğine bir bakın. Yalnız arkadaşlar her zaman söylüyorum, aldığınız bitkiler şu an yaz rengi. İnanın e, havalar soğumaya başladığında bunlar da renklenmeye başlayacaklar. E, bronza kıpkırmızı kızaracak. Bakın bu da anaç bir bitki, gövde hemen odunsulaşmış, dibinden de çok güzel yavrusu şöyle sarılmış anneye. Bronzemiz e, inmişken kendisine hediye yer örtücü de aldım. Şöyle şundan ilk defa koyuyorum. Böyle denesin, çok güzel yer örtücü, bembeyaz çiçekleri oluyor. Muhteşem. Ee, ilk defa koyacağım.
Ben e, hiç bir arkadaşın balkonunda bundan görmedim. Şimdi bunları hallettik. Güle güle büyütsün. Hmm, bakayım bir yandan. Evet, bir şey var. Ne var? Burası. Hı. Baldi Hoods Pink. Bir tane Hoods Pink istemiş. Hoods Pink'lerden. Bakın burada da Orion'u unutuyordum. Orion'u kendisi Orion istedi. Şöyle. Orion, Hoods Pink. E, tam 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 Hoods Pink'ler. Şöyle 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 bulabilirsem güzel, canlı, iri diri. Bunları gözüm tutmadı. Çok cılızlar. Yola dayanmayabilirler. Biraz güçlü alacağım. Ee, curly var arkadaşlar. Bir tane Curly Lux var. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Elimden kağıdım bahçeye uçtu. Onu almaya gittim. Gitmişken de bahçeden bir tane baldi aldım. Çok güzel, dibinde bol bebekli. Şöyle göstereyim, bebekleri var. Şöyle bronza istedi. Orion'umu sökmüştüm. Şu yer örtücüden koydum. Hiç kimse de görmedim bundan ben. Ben bunu çok seviyorum. Çiçekleri harika, patır patır, bembeyaz. Bahçede yer örtücüm benim. Ondan koydum. Balkona saksıya dikin İlknur Hanım. Genişçe yayvan bir saksıya keyfini yaşayın. Şimdi bir tane e, Hoods Pink koyacağım. Hoods Pink'ler e, burada var. Evet ama çok e, cılızlar. Henüz daha e, ne diyeyim, güçlü bir bitki değil. Yani yola dayanıklı değiller şu an. Onun için şuralardan alacağım ama e, şu Curly Lux'umu aldı İlknur Hanımcığım. Şöyle Curly Lux sizindir. Çok güzel bir seçim. Çok renkli, altından yavrular veren, hem yapraktan olan bir kıvırcık türümüz. Güle güle büyütün. Onu şöyle koydum. Şimdi bir tane Hoods Pink bulabilirsem inşallah. Görmüşken hemen şu baldiyi de alayım şuradan. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle, şöyle çıkardım. Evet. Benim baldilerim güçlüdür arkadaşlar. Bakın çok güzel. Baldiyi de aldık. Aa, baldi diyorum, opalina, pardon, opalina. Opalina güle güle büyütsün. Dibine şuraya bir yaprak düşmüş. Onu da koyuyorum kendisine. Ee, Hoods Pink olarak nereden versem, şu an Hoods Pink'leri e, birçoğunu renginden tanıyabiliyorum.
Ö, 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 ö. Bu değil. Evet, şu. Şu ama bunu da en son sökeceğim. Ondan da daha emin değilim. Ee, sırada hangi bitki var ona bakayım. Emin olmadan vermiyorum. Bronze, ha, painted var bir tane. Bir tane painted alacağım. Painted de şuradaki e, büyük bitkimi alacağım arkadaşlar. Güneşten görünmüyor. Görün. Bakın şuradaki painted'imi alacağım. Kıpkırmızı kızardı. Hemen şimdi kargo yapacağım. Kendisine göndereceğim arkadaşlar. Bugün e, yola çıksın. Allah'ın izniyle kendisine de hafta sonuna kadar ulaşsın. Şimdi şu araya geçmekte zorlanıyorum. Bunu bu tarafa kaydıracağım. Öyle alacağım Hot Pink'i. Ya da şuralarda var mı ona bakayım ya. Ha, şurada da var. Ha, şurada varmış işte bakın. Bakın bakın bakın. Varmış ama bunun kökleri zayıf. Hayır İlknur Hanım. Size bunu da vermeyeceğim. Bunların kökleri de zayıf. Tepeçeliği almışım, dikmişim buraya. Bunda var kökler ama vermeyeceğim bunu size. Çünkü e, Hot Pink bana göre çok özel. E, büyüklüğü, boyutu da güzel olmalı. Sizi mutlu etmeli. İşte. İşte size Hot Pink. Alın. Bu renklendiğinde bana teşekkür edeceksiniz. Güle güle büyütün. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tür. Kağıtta kaç tür yazıyor? Ay yine bu kağıdım nerede? Yok. Buradaymış. Ee, Opelini koydum. Heh. Painted koydum. Richards. Bir tane de Richards istemiş. Ee, Richards'larım arkadaşlar. Richards şuradan vereyim. Kendi bitkimden vereceğim Richards. Keşke daha büyük olsaydı. Büyüğünü verseydim. Evet. Richards'lar da çok güzel. Şu şekilde de bir tane size Richards. Böyle tam oldu sanki. Hangisi eksik? Bir de şu iki graptoyu koyuyorum arkadaşlar. Bundan da istemişti. Bir istedi. Ben iki tane koyayım bundan. Şu şekilde şöyle.
Ben e, seviyorum bu türü. Çok güzel, çok güzel renkleniyor. Şöyle. Evet, bunlar tamam sanırım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine on bir tür olmuş. Ee, şu kıvırcık da var. Şöyle kıvırcık da var. Bakın. Şu şekilde arkadaşlar. Bununla beraber şöyle. Bunlar gidecek İlknur Hanım'a. İlknur Hanım güle güle büyütün. Dolsun taşsın sizde de inşallah. Çok güzel türler aldınız. Evet arkadaşlar. Bugünlük de kargo videomuz böyle oldu. Söküm videosu. Güle güle büyütsün, dolsun taşsın saksıları inşallah. Şimdi hediye kendisine koyacağım. Hediye olarak şu e, yer örtücümden koyacağım. Şurada şu an, onu da keşke yerden alsaymışım. E, bahçeye inmişken orada vardı. Şunu söksem şu şekilde gelir mi acaba? Ah, evet. Bakın. İki tane bu yer örtücüden koydum. Şöyle. Başka ne koyayım kendisine? Burada da özel türlerim var genelde. Ha, badem pembe bir şey istemişti ya. Dur bakayım. Pembe badem, evet. Pembe badem koymadım. Bak. Pembe bademden ee, çok fazla büyüğüm yok. Ee, şu şekilde şunu koyayım. Dibinde bebeğiyle beraber. Bu da çok tatlış bir badem. Şöyle araya koyalım. Bu şekilde. Hmm, başka başka şu jeliden koyalım bir tane. Şöyle. Bu şekilde, evet. Bir tane de tesbih koyalım şuradan. Verigatalı. Evet. Bir tane de şöyle verigata tesbih koydum. Evet arkadaşlar, ben e, bir an önce paketlemeye geçeceğim.
Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şuraya da bakın. <laughs> Topçuk düşmüş. Şöyle şurayı da sökmüş oldum. Bu da renklenecek. Bunlar hep tepe çeliği alındıktan sonra çıkanlar arkadaşlar. Bol bebekli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.